Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Wageba Client'i tanıtacağım. Açıklamada sunucumuza gelerek hemen hileye sahip olabilirsiniz. Killaura'yı açalım. Açık kalsın. Açık. Hemen açıklama kısmından Discord'umuza gelerek alabilirsiniz kolaylıkla. Bu arada Discord'da ekranımı izleyen kişiler sesinizi kapalı tutun. Scaffold'u bir deneyelim mi beyler? Scaffold'umuzu hemen deneyelim. Scaffold. Anam dur, olmadı lan. Niye olmadı? Bir dakika şöyle. Çünkü bunun şeyi olması lazım. Adı neydi? Safe valve olması lazım. Ona ben birazdan bakarım. Gidelim. Adamın bize gelmesini bekleyelim. Dur, adam var mı? Var, tamam, kırmızı. Bir daha deneyelim. Yok, scaffold çalışmıyor. Aynen. Scaffold'u çalıştıramadık. Scaffold'u killaura'mız çalışıyor. Okey. Şöyle. Bu arada pek speed yapamayacağım çünkü uzun zamandır ben son oyuncu oynamıyorum. Ve scaffold hep genellikle kullandığım için pek oynayamayacağım. Bir bakalım killaura'mızı bir test edelim çalışacak mı diye. Gel kanka sen. Tamam, gel. Bakalım çalışacak mı? Görüyorsunuz. Mis gibi çalışıyor. Hemen böyle yukarıya çıkalım gidelim. Anam. <laughs> Yapamadık. Burada makroyu zaten siz makroyu açarsınız bence. Bitmine var. Yani siz hızlı kırma filan. Chest tailor. Chestleri alır. Bakalım adam geliyor mu? Gelmiyor. Hemen biz o sırada blok alalım. Bu arada 5-10 şeyde oyunda ban yersiniz. Fixer'de tabii ki ban yersiniz. Davramız açık dursun. Hemen arkadaş gelecek. Gel kanka gel. Görüyorsunuz. Hani anlatmaya gerek yok diyor. Başlıyorum. Bazıları sohbeti hemen, bu arada gelen kişi istersen kanka muhtemelen kapa, videodayız. Ses hemen çıkmasın. Bu arada beyler arkada Discord'dakilerine ekran açıyorum. Hani yalan filan dersiniz. Şahitlerim Müslüm var şu an. Bak bak bak. Hop gel kanka buraya. Bu arada donuyorsunuz, hani adama vurunca böyle yerinde kalma sorunu çok normal bir şey. Gel kanka sen de. Bu arada çok belli ederseniz ban yersiniz, o yüzden belli hemen bu arkadaşım. Dedim zaten kendisi saldı, bıraktı. Şimdi şöyle gidelim.
Scaffold'u ben yapamadım, anlamadım kısacası. Swing alakası yok aynen zaten. Alakası scaffold'u herhalde çalışmıyor. Aynen, scaffold'u falan çalışmıyor beyler. IP ban yerseniz internetinizi sıfırlayabilirsiniz ya da kapat aç yapabilirsiniz. Zaten bugün tadını çıkarırsınız. 5-10-15 maçta falan banlatırsınız. Şöyle hızlıca gidelim. Bu arada birazdan Discord'daki video bittiğinde Discord'daki sesini açacağım ve onların tepkisini ölçeceğim. YouTube'a da koyacağım. Haberiniz olsun. Şu an Discord'da nasıl bulduğunuz gibi bir şey yazın beyler, izleyenler. Hileyi beğendiniz mi gibi. Bu arada hile bana kesinlikle ait değildir. Haberiniz olsun. Bazıları gelecek hile sana ait falan değil, falan demeyecek. Demesin yani. Şimdi mor kırık gel. Gel gel. Oo. Shit, shit, shit. Ah! Beyler biraz kilavramızı fullesek mi ne dersiniz? Şöyle 4.5 yapalım. Aynen. Güzel olur. Oo, kim geldi? Sanki geldi. Ha bir de şöyle yapamam var ya. O çok yavaş yapıyor. Eskiden hızlı. Yavaşladı. Bak zıplamadı. Zıplamadı. Hemen yeşile gidelim. Yeşilimizi kırık zaten. Bu arada <laughs> şu sıralar son oyuncuda bir sürü hile görebilirsiniz. Çok normal olacak. Zaten Discord'umuzda 300'e yakın kişi var. Zaten büyük ihtimalle 300'e yakın da kişi kullanacak. Yani çok kişi görürsün. Şaşırmayın. Bak demir kılıç. Görüyorsunuz. Çok uzaktan vur dedim. Pembeyi de kıralım hızlıca beyler. Böyle. Arkadan kim geliyor? Şöyle. Bu arada gelen kişi sesini kapatırsan kanka videodayım.
Şöyle bu kardeşimizi de alalım. Hemen karşı takıma zaten kırık yapacağız. 7 kilim var gördüğünüz üzere. 3 de yatak kırmam. Yani ban yerseniz de çok belli ettiniz diye ve 10-15 belli etmeseniz 10-15 maçta ban yersiniz. IP ban yersiniz. Zaten internetinizi yaparsanız ya da kapı aç yaparsanız diğer hesaplarınızın bana gider ya da hesap açarsanız banınız olmayacak diyebilirim size. Oo. Aa, golemmiş. Sana söyleyeyim mi? Korktum. Korktum. Neyse orada kaldı en azından. Oğlum diğerleri nereye gitti ya? Birisini ortada gördüm. Videoda çok uzamasını istemiyorum hani. Video çok uzarsa çok da hoş olmaz. Denme de çok olmaz diyebilirim. Ya da kendime intihar edebilirim. Edeyim mi lan? <laughs> Etmeyeyim. Maç kazan. Hemen. Ya neredesiniz be? Oğlum millet yok ortada. Ha. Hacı. Orada kim? Oğlum ben haritayı dolaşmış olabilirim. Evet yeşil bak. Haritayı dolaşmışım. Neyse bir ortaya gidelim ortada. ESP de açacağım ha bu hileyi açarken. Size bir video daha gelecek bu. Yeni gelen kişi kanka sesini kapatırsan sevinirim, videodayım. Bu arada <laughs> büyük ihtimal çok duyacaksınız. Bak orada tamam. Yeşil kanka geliyorum sana. Ya of, ok atma. Ya, ok atma. Hiç istemiyorum bak. O beni mi izleyen kişi? Bilmiyorum ki. Bana ok atacağım. Ben gideyim. Oo. Oo, kolsuz herif. Kolsuz herif. Seni kolsuz herif. Ya ok attı. Neyse beyler, videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz tekrar beğenmeyi unutmayın. Hemen Discord'umu açıklama kısmında alabilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Adamları iyi. Anladım.